Evet arkadaşlar, sezon bitti abicim. Sezon bitti artık. Herkes abicim, herkes şey platin as altı şey falan filan. Yok senin rankinle, yok senin rankınla falan filan, yok bot liginde oynuyorsun falan kimse diyemez. Şu an herkes abicim sıfırlandı abicim böyle. Abi şimdi RP'ye bakalım bir ne gelmiş. Önce videosunu izleyelim mi önce bir? Neler var abi? Şimdi videosunda <clears throat> 12 sezon başlamış. Devam et. Ne gelmiş? Bir tane buz bebek seti, havuç patlaması, M16. Ulan kimse M16 oynamıyor artık. Adam silah bir şey güçlerine verelim be. Turuncu idol seti. Heh, o gelmiş. Oo, şey köfte arabası şey olmuş ha. Tavşancık olmuş ha. Güzel olmuş bak ha. Bak bu RP alın ha. DVSX giydirme gelmiş. M762 gelmiş. O güzel. Tabanca gelmiş ve VSS gelmiş. O güzel. Ha, bu mu abi? Yanarlı tavşan. Yanarlı tavşan neye şeye mi? 47 mi bu şey bot silahından bir şey gelmiş lan. Skin gelmiş. Allah Allah. Neyse hadi bir yükseltelim bakalım şeyimizi bakalım bir. Abi, elit şeyimiz Royal Pass'ımızı aldık abi. Hayırlı olsun. Aldım hepsini. Şimdi dur. Bakalım abi şimdi. Ne gelmiş? Önce birden bir bakalım. Dur. Aldırdık ama. Dur. Amca dur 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 lan dur dur lan dur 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 dur. Ha. Şimdi abi <clears throat> birinci şeyde ne gelmiş abi? Bir kız hepsi dur. Ben kendi şeyimi şuradan ayırayım şuradan kendime. <clears throat> Kız mı gelmiş? Kafa gelmiş. Birinci sezon, birinci şeyinde. Sonra ne var abi? Bakalım sezonda bakalım nasıl bir şey RP gelmiş. Nasıl bir sezon bu sezona başladı. UC var. Şey var. Şurada M16 var abi. M16 normal şey yani güç yükseltilmiş değil, normal M16 gelmiş abi burada abi. Sıkıntı yok abi. Devam et abi. Parçacık var. UC'miz var. Bir dansımız var abi. <clears throat> Bu nasıl bakalım, dansa bakalım. Oo güzelmiş lan bu dans. Ay bak bak bu dansı beğendim bak ha. Aldığıma sevindim vallahi harbiden şeyimi ha. Sonra 16'da bunlar var. 17'de bunlar var. 18'de hayır, 20'de kask veriyor abi. Oo, kask güzelmiş aga. Kask fena değil. Kask güzel aga. Ne var? 25 var. 26, 27 bir şey vermiyor. 28, 30'da bir tabanca veriyor. <clears throat> Tabanca var. Evet işte oyun oynamıyoruz. Aldık dans yere bakalım bir.
Metre boyun ölçümü alıyor. Ne yapıyor? Metre şey yapıyor. Bu kadar. Şeyde verdi güzel ama bak ha. Güzel bak. Parçacık var. <clears throat> 36'da. 40'ta bak bir elbise daha veriyor. O çok büyük abi elbise ya. Aga elbise çok büyük ya. Çok büyük. Elbise büyük abi. Neyse. Dursun şeyimizde <clears throat> bünyemizde. Bir de bunun kafası var. Ha, tavşan kafası var. Bu sene sezon tavşan sezonu herhalde. Aa. <clears throat> MK'ya şey gelmiş ha. MK47'ye <clears throat> bu yükseltilebilir abi. Bir laboratuvara gidelim bakalım bir. Bu normal bu şekilde. Gelişmiş bu şekilde. Aa, ölüm duyurusu. Artık herkes abici bot liginde oynayabilir artık abicim. <laughs> Nerede kalmıştık? 47'de kalmıştık değil mi? <clears throat> Parçacık var. 45, 47 şapkayı gördük. Silah gördük. Parçacık var. Elbise var. Bir dansımız daha var. <clears throat> Bu dans şarkı bir şey benziyor. Bir tane dansa böyle yapan bir tane şey var. Ona benziyor ya bak abi. Bir ona yakın yapmışlar buna. Neyse abi. Bu neymiş abi? Çanta. Aa, çanta da güzelmiş lan. Aa, bu sezon alınır ya. Vallahi ben size söyleyeyim bak abi. Bu sezon alınır. Bu sezon alınır abi. Deveye gördüğünüz gibi abi deveye şey gelmiş arkadaşlar. Skin gelmiş. Deve alınır abi. Bu da bak bak bu güzel bak bak ben bunu oynarım aga bak. Bu şey bak dar küçük kısa güzel. Bunu oynanır aga. Ben bu elbiseyle oynarım abi. Sonra ne var abi? Arabaya bir şey gelmiş. Aa, çok tatlı olmuş ha köfte arabası. Ha. Miramar'ın arabası köfte şey gelmiş. Bu Erencil'e gelebilir mi acaba bu sezonda? Belki Erencil'e gelir belki. Ha, ne dersiniz? Sonra UMP var. Normal şeydi, yükseltilmiş olmayan. Tamam ha, bir dans daha var şurada. Şu dansı görelim bakayım bir. Edit'te. Ne oldu lan? Elektrik çarptı buna. Ne oldu aga? Sanki elektrik çarptı sanki. 84 parçacık var. Şey var. Aa, bir silah da var. Hani ya M762 ha o tavşancık şeyi. Normal tabii yükseltilmiş değil tabii. Normal yükseltebilir olmayacak şekilde skin gibi. Güzel ama bunu şey beğendim bak. Bu sezon RP'si güzel gibi sanki. Bu beğendim sanki biraz. Ha burada bu var abi. Tavşancık var abi. Abi ben bu tavşancığı alırım abi. Abi çok tatlı lan. Çok tatlı abi. Abi 100'e geldiğimizde abicim bunu veriyor abicim. Yüzde bunu alıyoruz. Bu tavşancık geliyor yüzde. Güzel güzel yani bu sezon RP'si neymiş bu? Ne gördüm lan orada, bir şey gördüm orada. Ne bu?
Bu ne? Sis mi? Sisi de böyle yapmış. Ya güzel. Bu sezon vallahi RP'yi beğendim arkadaşlar. Siz ne diyorsunuz hani bu konu hakkında? Yani RP hakkında ne diyorsunuz? Düşünceniz nelerdir? Yani ben açıkçası ne yalan söyleyeyim. Ben beğendim yani. Tavşancık güzel aga. Tabii bu tavşancığı herkes şimdi 100 RP, 100 RP yaparlar. Abi yeni gelen RP hakkında düşünceleri arkadaşlar yorumlarınızı yazarsanız altına sevinirim. Cansınız, seviliyorsunuz. Ben RP'yi aldım. Tabii kaça kadar? Tabii daha şu an şey yapmadım. Oyunu falan oynamadım daha. Şu an 3-4 kaça kadar? 6'ya kadar aldım abi şimdi. 6'ya kadar aldık abi biz. Hayırlı olsun. Artık ilerleyen vakitlerde puanları kazandıkça, görevleri tamamladıkça abi yükseleceğiz. Abi hepiniz seviyorsunuz. Cansınız. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Valla ben RP'yi sevdim. Ben RP fena değil. RP'yi aldık. Aynen. Güzel. Hani en sonunda 100. yaşadık o tavşan şeyin için aldık yani. Abi görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. İnşallah yayınlarda görüşürüz. Yayınlara bakıp yakınlara başlayacağız. Hasta yavaş yavaş iyileşiyor. Tabii ben niye diyeceksiniz niye de bugün video canlı yayın açmıyorsunuz? Dedim sakalı kestim. Sakal kestim, şu an çok çocuk gibi duruyorum, tamam mı? O yüzden böyle siki kelle kullanıyorum videolarımda. Bir iki hafta sakalım uzar. Uzayınca tekrardan görüntülü güzel canlı yayınlara başlarız. Seviyorsunuz, cansız, görüşürüz.